Merhaba, kolay derse hoş geldiniz. Canım kardeşlerim, biliyorum sınav çok kötü geçti. Sınav puanım düşük gelecek. Ben şimdi ne yapacağım diyorsunuz. Adrese göre iyi bir okula girebilir miyim? Burada akla takılan soru şu. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sınav sonucumuz iyi geçebilir, kötü geçebilir arkadaşlar. Hatta sınava girmemiş olabiliriz arkadaşlar. Burada akla takılan soru şu. Sınav sonucu okul başarı puanını etkiler mi? Okul başarı puanını düşürür mü arkadaşlar? Bu önemli. Nedir arkadaşlar? Sınav sonucu adrese dayalı yerel yerleştirmede arkadaşlar okul başarı puanını hiçbir şekilde etkilemiyor. Evet, sınava girsek de girmesek de sınav sonucumuz çok kötü geçse de arkadaşlar veya full yapsanız 500 puan alsanız bile arkadaşlar hiçbir şekilde okul başarı puanını etkilemiyor arkadaşlar. Peki okul başarı puanı nedir? Ne işe yarıyor arkadaşlar? Ve adrese dayalı yerleştirmede adrese göre iyi bir okula girebilir miyim arkadaşlar? Hemen soruların cevabına geçiyoruz. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Adrese dayalı tercihler, adrese dayalı yerel yerleştirme nasıl yapılıyor arkadaşlar? Kriterler nelerdir? Öncelikle okulun kayıt alanında olması arkadaşlar gerekiyor. Evet. Neden arkadaşlar? Çünkü eğer bizim kayıt alanımızdaki bir okula komşu kayıt alanından başka bir öğrenci tercih ettiği durumda benim puanım düşük bile olsa arkadaşlar öncelikle beni yerleştiriyorlar. Bu yüzden arkadaşlar yani kayıt alanından okulları tercih edersek avantajlı hale gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Okulun kayıt alanında olması halinde peki neye bakılıyor? İşte arkadaşlar bu durumda okul başarı puanı yüksek olması lazım. Evet, sınava girdik. Sınavımız çok arkadaşlar kötü geçti ve arkadaşlar sınav puanımız düşük gelecek. Adrese göre bir tercih yapmak istiyorum. Adrese göre iyi bir okula girebilir miyim? Okul başarı puanımız yüksekse 98, 97, 99 gibi arkadaşlar iyi bir Anadolu Lisesi'ne girebiliriz arkadaşlar. Kendi kayıt alanımızdan bir okulu tercih edersek okul başarı puanımız yüksek olması durumunda arkadaşlar iyi bir Anadolu Lisesi'nde okuyabiliriz. Peki okul başarı puanı arkadaşlar eşit olursa bu durumda neye bakılır? Bu durumda arkadaşlar 8. sınıftaki okula özürsüz devamsızlık gün sayısı az olan arkadaşlar öğrenci öncelik olarak yerleşir. Yani <clears throat> okul başarı puanı eşit olduğu durumda arkadaşlar ne önemli duruyor? Bu durumda arkadaşlar devamsızlık, özellikle özürsüz bakın devamsızlık durumu önemli halde. Bu durumda da eşitlik varsa arkadaşlar ne olacak? Okul kayıt alanında olması halinde arkadaşlar eğer eşitlik durumu olduğunda sırasıyla arkadaşlar şuna bakılıyor. 8. sınıftaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne bakılıyor öncelikle.
Burada eşitlik devam ediyorsa 7. sınıftaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne bakılıyor. Burada da eşitlik devam ediyorsa arkadaşlar 6. sınıftaki yıl sonu başarı puanı üstünlüğüne bakılarak yerleştirme yapılıyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar, yani çok karışık değil. Adrese dayalı iyi bir okulda okuyabilirsiniz. Tercih döneminde arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, evde kalın, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.